Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür biz de iyiyiz arkadaşlar. Evet, Kıran Yağmurlara, Kıran Yağmur köyüne gidiyoruz, dedemin olduğu yere. Ee, ot vuracağım ben. Normalde bizim burada da yoka açıyorlar. Yoka açıyorlar. Ee, biz ot vurmaya gidiyoruz. Bunlar burada yoka açsınlar. Hadi bakalım, şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone olup paylaşım yaparsanız sevinirim şimdiden. Teşekkürler, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Orayı çekmedim teyzeler. Yapma oğlum be dedi. Şimdi cami yanında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cami yanına geldik. Ee, şimdi kıranla ne yapacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim. İki kişi, dedem ve ben. Bir motor, ee, iki yani vardiya yapacağız. Niye? Çünkü ben yorulduğum zaman dedem alacak, dedem yorulduğu zaman ben alacağım. O şekilde ilerleyeceğiz. Ee, sebebi ise yorgunluk olmasın, kırgınlık olmasın ve hemen bitsin. Ee, hadi bakalım ilkinden orada görüşürüz arkadaşlar. Daha kamerayı açmayayım, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden mekana geliş yaptık. Ee, bugün biliyordunuz dedemle ben vuracaktım. Dedem diyor ki hayır, sen yine sen devam ediyorsun. Sen, ben vurmayacağım. Sen vuracaksın. Ben körü halledeceğim diyor. Yani ben tekim yine bugün, kamera işi yine bana kaldı. Bakalım. Bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Hadi şimdiden birazdan oturmadan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben ee, şimdi motorumu halledeyim. Üstümü, şu üstümü de çıkartayım. Dedem bugün körükle, ben yine ot motoruylayım. Ee, çekebilir miyim? Hiçbir bilgim yok ama arada görüntüler almaya çalışacağım. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir özet geçeyim. Yukarıda anneannemin kapakları fasulyeler olduğu için orayı çok biçmedik. Yeniden bir jilet gibi yaptım ama şimdi burayı biçiyorum. Şurayı alayım. Yukarıya bir daha bir tırmanayım. Yukarıda ee, bir e, başlangıcı bir daha yapayım. O diğer tarafa gideyim. Artık burası bitsin ya. Yordu beni bura. Diğer taraf neyse de burada çok yordu. Hadi bakalım, iyi seyirler yine. İyi seyirler arkadaşlar. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şimdi şurayı bir anlatayım size. Benim de kafam gerçekten Allah bullak oldu. Bahçenin büyüklüğü kafamı yordu yemin ederim. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, ben ne yaptım burada? Ben de bilmiyorum. Yal yalak dediğimiz yeri komple bitirdim. Şu şu ağaçtan berisi itibariyle biraz daha biçtim. Şuralar kaldı işte, şuralar. Ve az bir şey aşağıda üç sıramız kaldı. Dedeme diyeceğim ki, dedem de biçeceğim dedi ya.
Ee, e, sen orayı biz biçeriz dedim. Ya ben buralarda ya da en aşağıda takılacağım. Çünkü aşırı derece kafam karıştı. Anneannem orayı biçme, orayı biçme. Kafa gitti. Şimdi odun almaya gidiyorum. Arkadaşlar yüzünden. Ben bu arkadaşı sevmiyorum. Ama fasulye olan arkadaşı seviyorum. Evet, burası biçtim. Şu öbür taraf kaldı. Yer büyüklüğü aşırı derece büyük. Ee, ama kafa inanın gerçekten karıştı. Durdu, beyin durdu yani. Arkadaşlar şimdi yemek yiyelim. Ee, pardon bu arada. Motoru fulleyip dedeme dedim ki dedeme oraya ortak biteceğiz. Ee, ben aşağıya iniyorum, aşağıda biteceğim. Kafam acayip e, sallantılar içerisinde kafam döndü. Hani bitti. Hadi bakalım. Şimdiden iyi seyirler yine. Görüşürüz aşağıda.
Kapat.
Olsa da biz uçarız. <laughs>
Mazlumdan çalışalım.
Evet arkadaşlar. Şu anda aşağı indim. Aşağıda başladım ama yılan gördüm. Küçük yavru ama ee, tedirgin oldum şimdi dursam mı durmasam mı? Bir şey yapar mı diye. Ama biçmeye devam edeceğim. Ee, şimdi yukarıyı bıraktım. Buraya geldim. Arkadaşlar şimdi biçiyorum. Dedem or- yan tarafta şeyde aşağıda yılan gitti. Ama e, bizim için tehlike geçmedi. Çünkü yılan e, annesi yanında olabilirdi, başı olabilir. Bizi, kolu e, kolum şey olduğu için bizi ısırabilirdi. Kör yılan tehlikeli diyorlar. Ama e, bu duman mazot kokusuna gelmiyor diyorlar. Hakkımızda hayırlısı olsun bakalım. E, bu benzini bitirdikten sonra eve gidiyorum. Daha vurmayacağım. Dedem yanlış mazot almış. Yanlışlıkla mazot almış. E, benzin olsaydı vuracaktık ama benzin değil. Yukarıyı dedemle hallediyoruz. Burayı biz biçiyoruz. Hadi bakalım. İşte arkadaşlar bak yerle bir ettim. Jilet gibi oldu maşallah. Orası yeni koşulmuştu arkadaşlar yukarı. Ee, bir ot bir vardı yoktu. Yüzüme de çok taş geldi. yirmi beş tane taş saydım yüzüme gelen iş sayısı ve ellerime bakar mısınız? Ee, ondan orayı bıraktım. Dedemle biteceğim. Ben onun altındaki yerde e, bir sıra çizdim. Oranın altını biçiyorum. Ama dedem dedi ki ben sana haksızlık yapmışım. Gerçekten de jilet gibi yapıyorsun dedi. Helal olsun sana diyor. Hadi maşallah nazar değmesin. Yılan da gördüm arkadaşlar. Büyükmüş bayağı. Ben küçüğünü görmüşüm. Biçtim mi? Evet, kafasını maalesef biçmişim. E, motora görmemişim ama üzgünüm ama bizi ısırabilirdi. Allah korudu diyelim, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kısa oldu mu, öz oldu mu bilmiyorum. Ama ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bir hatamız olduysa çok özür dilerim. Ben oturdum. Dedem körük yaptı. İlaç vurdu yani sırgan ilacı. Ee, tek tabanca çalıştık yine bugün. Ee, yukarıyı yapmadım çünkü burada ee, dedi ki dedem ben senin günahına girmişim gerçekten. Jilet gibi yapmışsın oğlum dedi. Çok güzel olmuş dedi, eline sağlık dedi. Burayı da ne zaman bitiririz bilmiyorum arkadaşlar. Yarın düğün var, öbürsü gün de düğün var. Öbürsü gün kursum var. Ee, bakalım. Ee, burayı bitiririz ya. Ne zaman bitiririz? Bir dahaki salıya çarşambaya biter diye tahmin ediyorum. Kanalıma abone olup paylaşmayı yapmayı yaparsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Yorum, beğeni bizi ayakta tutar. Hadi bakalım. Ee, dün akşam Instagram'da yazdığımı da okuduysanız sevinirim. Allah'a emanet olun.